Merhaba, bugünkü derinlemesine sohbetimize hoş geldiniz. Elimizdeki malzeme Ayşegül Bayar'ın Gece On İki Sancıları kitabından. Ee, ödüllü bir öykü bu. Alfabetik Sıraya Göre Utanç Listesi başlığını taşıyor ve okuyucuyu hemen, yani seni içine çeken bir metin. Şöyle bir sahneyle başlıyoruz. Kavurucu bir yaz günü, sokaklarda Nuri dolaşıyor. Ama öyle bir dolaşmak ki sanki sürekli yerde bir şeyler arıyor, kaybolmuş bir şeyler. Bizim de niyetimiz aslında senin için Nuri'nin dünyasına biraz daha yakından bakmak. O parçalanmış anılarına, tanıklıklarına, onun gözünden dünyaya. Bu arayış tanıdık geliyor mu sana da? Hepimizin içinde yok mu böyle bir arayış?
Kesinlikle, kesinlikle var. Yani bu öykü, evet ilk bakışta Nuri karakterine odaklanıyor gibi görünebilir ama aslında çok daha derinlere iniyor. Katman katman açılıyor önümüze. Bellek var, travma var, e, toplumsal kayıtsızlık. Hatta belki de Türkiye'nin yakın geçmişindeki bazı olayların hani birey üzerindeki izleri.
Evet.
Nuri'nin konumu da ilginç. Hem bir gözlemci hem de belki yaşadıklarından dolayı tam güvenilir diyemeyeceğimiz ama olaylardan çok derinden etkilenmiş bir anlatıcı. Bu da metni şey oldukça katmanlı kılıyor. O yüz ifadesi mesela çok eski bir gülümsemeden yeni dönmüş gibi ya da o sıcağını yitirmiş bakışlar sanki taşıdığı yükü fısıldıyor bize.
O zaman Nuri'nin bugününe, hani o şimdiki zamanına biraz daha yakından bakalım mı? Öykü onu çok canlı çiziyor gerçekten. O güneş lekeli kollar, başında o lime lime olmuş hasır şapka.
Evet, evet.
Tabanları ayrılmış postallar, dökülmüş kaşlar, kirpikler, saçı sakalı birbirine karışmış ve sürekli yerde bir şey arıyor. Ne arıyor olabilir? Çocukluğunu mu? Kimliğini mi? Kaybettiği başka bir şey mi?
Kim bilir?
Belli ki bu mahalle onun hem doğduğu yer hem de belki de öleceği yer olacak. Kimsesiz ölecek belki de. Metinde şey diyor, öyküsünü atmış ya da defalarca doğrulmuş gibi ifadeler var. Sanki geçmişi silinmiş gibi değil mi?
Bu ifadeler çok önemli aslında. Nuri'nin bu hali, bu kopukluk, yüklerinden kurtulalı diyor mesela. Ve o silinmiş geçmiş, silindi geçmişi kayıtlardan. Akla hemen bir travma sonrası durumu getiriyor. Belki de derin bir ruhsal zorlanma hali bu.
Hı hı. Fiziksel görünümündeki o yıpranmışlık da sadece dışsal değil bence. İç dünyasındaki o çalkantıyla, o parçalanmışlıkla tam olarak örtüşüyor. Bahsettiğin o detaylar, eski bir gülümsemeden yeni dönmüş gibi yüz, sıcağını yitirmiş bakışlar, bunlar karakterin sadece fiziksel değil, ruhsal derinliğini ve taşıdığı yükün ne kadar ağır olduğunu hissettiriyor bize.
Zamanın ve olayların altında ezilmiş ama bir şekilde direnen bir ruh var sanki orada. İşte bu ruh haliyle bakkala girdiği bir sahne var ki orası da çok çarpıcı. Bakkal Hamdi ile konuşması. İki farklı dünyanın çarpışması gibi adeta. Bakkalın camında o bildik yazı, veresiye yoktur.
Evet, klasik.
Nuri içeri girince Hamdi'nin yüzü bir ekşiyor. Sonra Nuri birden o soruyu soruyor. Neredeyse felsefi bir soru. Parayı kim icat etti? Bu sahne bize ne anlatıyor olabilir?
Aslında çok şey anlatıyor. İlk olarak Hamdi'nin cevabı, "Vallahi kim icat ettiyse ters dönsün mezarında" diyor. Hani hem bir umursamazlık var hem de böyle üstünkörü, biraz mesafeli bir acıma gibi.
Evet evet.
Sonra Nuri'ye sevap işlemek adına bir gazoz veriyor ama o tavır. Öyküde Hamdi'nin sesindeki tını için çok güzel bir tanım var. Sevap biriktirip doğrudan cennete gitmek isteyenlere has, uçucu bir merhamet tınısı. Bu bence çok ince bir eleştiri. O samimiyetten uzak, gösterişçi dindarlığa veya genel toplumsal kayıtsızlığa yönelik.
Kesinlikle o uçucu merhamet tanımı cuk oturmuş. Bir yanda Nuri'nin paranın kökenine dair o saf, naif ama derin sorusu, diğer yanda Hamdi'nin tamamen maddiyata odaklanmış, pragmatik, hatta biraz küçümseyen dünyası. Büyük bir tezat var.
Tam öyle.
Hatta Nuri para uzatınca önce istemez diyor, sonra hemen iyi ya ver o zaman bir lira demesi de bu tezatı iyice belirginleştiriyor. Sanki toplumun Nuri gibi farklı olanlara nasıl baktığını, onlarla nasıl bir iletişim kuramadığını ve o deli damgasını ne kadar kolay yapıştırdığını gösteriyor bu kısacık an.
Tam olarak öyle.
Ve bu etkileşim sadece toplumsal dinamikleri göstermiyor, aynı zamanda Nuri'nin zihnindeki anıları da tetikliyor sanki. Tam Hamdi ile konuşurken birdenbire o gün diye bahsettiği çok travmatik bir olaya kayıyor zihni. Perondan bahsediyor, raylardan, etrafa sıçrayan kandan.
Ürkütücü. Evet. Başta ben orada değildim diyor ama hemen arkasından ekliyor. Yukarıdan izledim. Kuş bakışı. Zihninde uçuşan eller, kollar canlanıyor, yükselen alevler.
Bu yukarıdan izleme detayı gerçekten çok düşündürücü. Sanki yaşanan o dehşetle arasına bir mesafe koyma çabası gibi, değil mi? Bir tür kendini koruma mekanizması mı acaba?
Olabilir.
Yoksa belki de tanık olmadığı ama kolektif belleğe kazınmış, başkalarından duyduğu bir travmayı kendi anısı gibi mi yaşıyor? Öykü bizi bu noktada biraz, şey, belirsizlikte bırakıyor sanki.
Ama bu belirsizlik öykünün gücünü artırıyor bence. Bu anı parçaları ne kadar gerçek, ne kadarı hayal ürünü ya da dediğin gibi belki de kolektif travmaların Nuri'nin zihnindeki sembolik yansımaları mı tam olarak bilemiyoruz. Ama Nuri'nin sık sık tekrarladığı o basit ama çok derin soru var ya, korkuyorum, sen korkmuyor musun? İşte bu anılarla o soru arasında çok güçlü bir bağ kuruluyor.
Evet, doğru.
Bu aynı zamanda toplumun o genel unutma eğilimine unutuveriyorsunuz diyor ya bir yerde. Karşı bir tür bireysel direniş, bir hatırlatma çabası. Sanki siz unutsanız da ben unutmuyorum, unutamıyorum demek istiyor.
Ve anılar sadece o olayla da sınırlı değil, değil mi? Başka kesitler de var. Meydanda halay çeken bir kalabalık, sonra aniden bir silah sesi, insanların kaçışması, bir yokuşta sıkışıp kalan ölen insanlar, sıkıştılar orada öldüler biliyor musun diye soruyor içinden Hamdiye.
Evet.
Sonra daha da kişisel, daha ürkütücü bir anı, kapılarına çarpı işareti konulan evler, o evlere girilmesi, içerideki şiddet ve kendisi ölülerin arasında babasını arıyor. Bazı evlerin kapılarına çarpılar çizmişlerdi. Hani yapmayın diye bağırıyor anısında. Babamı aradım ölülerin arasında. Babasının korkudan bazı kitapları yakmak zorunda kaldığını hatırlaması da var bir de.
Evet, bu anılar gerçekten çok yüklü. Burada şunu belirtmek önemli tabii tarafsızlığımızı koruyarak. Bu anı parçacıkları Türkiye'nin yakın tarihinde yaşanmış bazı toplumsal şiddet olaylarını, travmaları çağrıştırabilir dinleyiciye. Ancak öykünün asıl başarısı bu olayları bir tarih dersi gibi sunmak değil.
Hı hı.
Onları Nuri'nin parçalanmış, kronolojik olmayan, travmanın filtresinden geçmiş ve belki de bu yüzden tamamen güvenilir olmayan bakış açısıyla vermesi. Bu da bizim olayların kendisinden çok o olayların birey üzerindeki yıkıcı etkisine odaklanmamızı sağlıyor. Nuri'nin kendini bir tür kayıt memuru gibi görmesi de bu bağlamda çok anlamlı. Onların nasıl öldüklerini kayıt altına alıyorum ki unutulmasın, diyor.
Çok güçlü bir ifade bu.
Evet, bu tanıklığın omuzlara yüklediği ağırlığı, unutmaya karşı verilen o kişisel mücadeleyi ve hafızanın aslında ne kadar kırılgan, ne kadar seçici olabileceğini vurguluyor.
Peki Nuri tüm bu ağır yükle, bu parçalanmış anılarla nasıl başa çıkmaya çalışıyor? Kendine özgü bazı davranışları, hatta takıntıları var gibi değil mi? Mesela sokaktaki yer karolarını sayması. Karoları saymam lazım diyor sürekli.
Evet, o ilginç bir detay.
Sonra çalışmadığını bildiğimiz halde omzundan indirmediği, ısrarla çalıştığını iddia ettiği bir radyo var. Bir de oyuncak ayısı Bay Tommy. Onunla ilgili anlattıkları da oldukça karanlık. Ne diyor? Bay Tommy çok fazla şey görmüştü, çok. Konuşursa Refik beni öldürürdü. Bu Refik amca kim? Neyi temsil ediyor?
Orası da çok muğlak.
Bir de İstanbul'u arkadaşlarıyla düşman işgalinden kurtarma hayalleri kuruyor. Ve biriyle konuşmaya başlayınca hep kolunu kaşıyor. Bunlar bize Nuri hakkında ne söylüyor? Bu davranışlar neyin işareti?
Bence bu davranışların her biri Nuri'nin iç dünyasına açılan farklı birer pencere gibi. Karoları saymak mesela, belki de hayatındaki o ezici kaosa karşı bir düzen arayışı. Kontrolü elinde tutma çabası.
Mantıklı.
O sessiz radyo belki bir yoldaş figürü onun için, belki de artık var olmayan, kayıp bir dünyaya açılan tek kapısı. İstanbul'u kurtarma fantazisi ise muhtemelen yaşadığı o derin çaresizlik ve travmalar karşısında sılındığı, kendini güçlü hissetmesini sağlayan büyük bir hayal. Bir tür psikolojik savunma mekanizması yani.
Anladım.
Kolunu kaşıması ise oldukça belirgin bir anksiyete işareti gibi duruyor. Sosyal etkileşim anlarındaki gerginliğini dışa vuruyor sanki. Bay Tommy meselesi ise, evet, orası en rahatsız edici olanı belki de. Çok fazla şey görmesi ve Refik amca korkusu yüzünden çöpe atılması. Geçmişte yaşanmış, üzeri örtülmüş, konuşulamayan ciddi bir travmaya, belki de bir istismara işaret ediyor olabilir. Bu öykünün en karanlık ve yoruma en açık katmanlarından biri gerçekten.
Toplumun Nuri'ye yaklaşımı da oldukça net çizilmiş öyküde. Bakkal Hamdi'nin onu dükkandan kovarkenki hali. "Haydi kalk artık" demesi ve hemen ardından içinden geçirdikleri, nasıl olsa deli, ne yapsa ne söylese, hükümsüz. Bu düşünce aslında Nuri'ye yönelik genel algıyı özetliyor gibi.
Maalesef öyle.
Sonra Manav Hüseyin var. Bağırarak onu korkutuyor, ardından da sanki alay eder gibi bir karpuz dilimi uzatıyor. Nuri de bu durumun farkında tabii. İnsanların onu deli ya da gariban olarak gördüğünü biliyor ve buna içerliyor. Hatta kasap Halit'in ete olan o tuhaf aşkıyla kendini kıyaslıyor. Bu yaftalamaya karşı bir tür ironik savunma geliştirmiş sanki.
Evet, toplumun Nuri'yi nasıl kolayca etiketlediği, dışladığı ve anlamaya çalışmak yerine onu hükümsüz kıldığı çok bariz. Hamdi'nin o iç sesi, hükümsüz, bu dışlamanın temelini oluşturuyor aslında. Ve burada müthiş bir ironi var. Nuri, toplumun geri kalanının unuttuğu, görmezden geldiği, belki de hatırlamaktan korktuğu şeyleri gözlemlerken, hatırlarken ve bir şekilde kaydını tutmaya çalışırken.
Tam da bu yüzden.
Tam da bu yüzden güvenilmez, anlaşılmaz, deli olarak damgalanıyor. Onun mumyalayıp müzeye kaldırın beni gibi bir isteği var ya hani, bu da bu duruma bir tepki gibi okunabilir. Madem anlamıyorsunuz, madem hükmüm yok, o zaman beni bir nesne gibi, bir ibret vesikası gibi sergileyin der gibi. Kendi varlığının ve taşıdığı tanıklığın değerini bu çarpık algıya karşı vurgulama çabası bu aslında.
Ve tüm bu karmaşanın, bu anıların, bu dışlanmışlığın ortasında, öykünün sonlarına doğru Nuri'nin aklına bir fikir düşüyor. Tüm bu dağınık parçaları bir araya getirecek, onlara bir form verecek bir proje, bir kitap yazmak. İsmi de oldukça manidar. Alfabetik Sıraya Göre Utanç Listesi. Tam olarak bu isimde karar kılmamış henüz ama niyeti bu yönde. Bu fikir bize ne anlatıyor? Kitap yazma fikri.
Bence bu başlık ve fikir Nuri'nin tüm deneyimini özetliyor adeta. Çok katmanlı bir anlamı var.
Birincisi, Nuri'nin kişisel acılarını, tanıklık ettiği o kolektif trajedileri ve toplumdaki genel kayıtsızlığa bir tür kataloglama, bir döküm yapma isteği var burada. Alfabetik sıra fikri de ilginç. Belki Nuri'nin karoları sayma gibi kaosa düzen getirme arzusunun bir yansıması bu.
Hmm, evet.
Aynı zamanda bu utançların rastgele olmadığını, sistematik, yaygın ve belki de birbiriyle ilişkili olduğunu ima ediyor olabilir. Bu kitap, Nuri'nin kendi parçalanmış hafızasını ve gözlemlerini daha büyük yapısal bir toplumsal başarısızlıklar veya travmalar anlatısının içine yerleştirme girişimi gibi kendi sesiyle, kendi perspektifiyle yazılacak bir alternatif tarih, bir hafıza kaydı, bir nevi yargı metni oluşturma çabası. Onun hükümsüzlüğüne karşı verebileceği en güçlü cevap bu olurdu belki de.
Sanki tanıklık etmenin nasıl bir yük olduğunu, parçalanmış bir gerçeklikte anlam ve düzen aramanın ne demek olduğunu Nuri'nin gözünden anlamaya çalıştık. Ayşegül Bayar'ın bu kısacık öyküsünün Nuri gibi unutulmaz bir karakterle ne kadar derin sulara yelken açabildiğini, ne kadar güçlü bir atmosfer kurabildiğini gördük senin için.
Belki de dinleyicimiz için üzerinde düşüneceği son bir soru bırakabiliriz. Ne dersin? Nuri'nin kendi özgün, belki de deli diye nitelenecek dağınık üslubuyla bile olsa bu utanç listesini kaydetme niyeti. Bu niyet bizim hem birey olarak hem de toplum olarak rahatsız edici gerçekleri unutma, basitleştirme, üzerini örtme ya da yok sayma eğilimlerimize nasıl bir ayna tutuyor?
Çok iyi bir soru.
Dünyanın nurilerine, onların taşıdığı ne kadar parçalı, ne kadar güvenilmez görünürse görünsün, o sessiz tanıklıklara ve tarihlere karşı bizim sorumluluğumuz ne olabilir acaba?
Bu derinlemesine sohbette bize katıldığın için çok teşekkür ederiz.